Yeni sandık, yeni sandık dedim, inandınız mı? Hayır, inanmadınız. Çoğunuz bana küfrettiniz ve dislike attınız. Burada gördüğünüz gibi dislike'ları dislike saldırısı yüzünden kapattım. Öyle bir dislike geldi ki siz bile şaşırırsınız. Ve 353 tane yorumun 300 tanesi küfür. 53 tanesi sevdiğim takipçilerim. Çoğu kişi ana bacı her türlü küfretti. Tabi onları banladım, şu an göremezsiniz. Sen kimi yiyorsun primci diyen çok kişi oldu. Ama ben pes etmedim. Bu arada <laughs> sesimi tam böyle karizmatik ses tonuyla yapamıyorum çünkü hastayım arkadaşlar şu an. <laughs> Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Clash Royale'e yeni bir güncelleme geliyor. Güncelleme güncelleme geliyor dedim. İnandınız mı? Hayır, inanmadınız. Hastayım hastayım dedim. İnandınız mı? Hayır, inanmadınız. Dur bir de öksüreyim yalandan dur. Ama tam öksürebilecek miyim bilmiyorum. <coughs> Ciğerlerim acıdı lan bu sefer. Harbiden bu sefer gerçekten öksürdüm ama. Neyse zaten yalandan öksürmüyordum da neyse arkadaşlar. Bir de o yeni sandıkların dislike sayısını göstereyim sizlere arkadaşlar. Bir dakika hemen göstereyim sizlere. Harbiden de hastayım bu arada, <laughs> yalan yok yani. 2-3 gündür ölüyorum hastalıktan ama bugün biraz daha yine iyiyim. Büyük ihtimal yarına tamamen hastalığım iyileşecek ve bugün bir tane güncelleme haberi paylaşıldı arkadaşlar. İki tane yeni sandık geliyor ve şimdi size yaptığım tepkiyi göstereceğim arkadaşlar. Evet, burada topluluğa geliyoruz gördüğünüz gibi. Topluluk değil, dur yanlış yere baktık. Video yöneticisine geliyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz bir dakika. Şuradaki dislike sayısına bir bakalım. Ondan sonra artık siz kime haksızlık yapıldığını öğrenirsiniz. Prim miymiş değil miymiş görürsünüz. Evet. Şimdi ben demiştim ki yeni sandık gelirse gerçekten çok güzel olur. Yeni sandık gelir gelir dedim ama inanmadınız. 432 tane dislike geldi abi, nedir bu ya? Allah aşkına 1342 like tamam da abi 432 dislike nedir ya? Harbiden. Bu 432 dislike adamların zaten çoğu küfür etti bana. Ana bacı primci dediler bana. Her türlü küfür ettiler. O yüzden de yani ben de böyle bir giriş yapayım dedim. Evet. Ne geliyor arkadaşlar? İki tane yeni sandık geliyor. Bir tanesinden 10 tane destansı kart çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Sadece 10 tane destansı kart çıkıyor ve bunu 10.000 altına açabiliyoruz arkadaşlar. Bir tanesinden dediğim gibi 10 tane destansı kart çıkıyor. 10.000 altın vererek bunu açabiliyoruz. Bir tane daha bu sandığın oyuna eklenmesi gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu 500 yeşil taşa bir tane efsanevi kart alıyorsunuz arkadaşlar. O da nasıl oluyor? Bir tane sandık var arkadaşlar yeni ve buna 500 yeşil taş verdiğinizde içinden sadece bir tane kart çıkıyor ve o da efsanevi kart oluyor. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Benim zaten biliyorsunuz ki Clash Royale'de 500 yeşil taşın üstünde taşım var. Bunları kendim biriktirdim tabii. Ben Clash Royale şu ana kadar para yatırmadım ama yakın bir zaman içinde yatırmayı düşünüyorum. Çünkü yani biraz diğer YouTuber'lara nazaran güçsüzüm, eziyim birazcık. Daha 10 seviye bile olamadım yani. 9. seviyenin 5.
Yani 5000 XP'sinde falanım yani, daha eziyim. O yüzden arkadaşlar daha şey yapamadım. Arkadaşlar büyük ihtimal saat 9'da, yani bu haber zaten saat 3'te paylaşıldı. Büyük ihtimal saat 9'da bir tane daha güncelleme haberi verilecek. Onu da büyük ihtimal yarın paylaşırım ya da büyük ihtimal yarın bir tane daha 3'te bu sefer yeni kart gelecek arkadaşlar. Yeni kartların haberi paylaşılacak. Onları da benden öğrenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer ki abone olursanız ben video yayınlar yayınlamaz sizin telefonunuza ya da tabletinize bildirim gelecektir ve oradan tıkladığınız anda beni izleyeceksiniz. Ne geleceğini öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Tam konuşamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hastayım. Neyse bu bölümde burada sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla güncelleme videosu gelmesini istiyorsunuz ama bunlar kesin gelecek arkadaşlar. Bunlarda yalan yok. Herkese iyi günler.